Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Bizi hastanenizde ağırladınız. Hastalarınızdan biraz zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun ama hakikaten bizim de bir takım konularda aydınlanmaya ihtiyacımız var. Ben hemen izleyenlerimizi bekletmeden konuya girmek ve sizin değerli bilgilerinizi almak istiyorum. Şimdi hocam ileri görüntüleme tekniklerinde, ya bizim görüntüleme tekniği denince ilk, yani şunu bundan çok fazla değil, belki 20 sene önce aklımıza bir tek röntgen gelirdi.
Buyurun.
Ya benim öyle geliyor.
Evet.
Sonra bir MR çıktı, sonra tomografi çıktı. Ondan sonrası zaten ipin ucu, yani biz halk için kaçtı çünkü her dakika yeni bir şey oluyor.
Evet.
Ve teknikler çok gelişiyor. Dolayısıyla şu anda son olarak hangi durumdayız?
Şimdi tabii 1886'da William Conrad Röntgen'in ilk direkt grafiği çekmesinden bu yana epey bir süreç geçti. Ama esas büyük gelişmeler son 25-30 senede gerçekleşti. Bunun da en önemli faktörü bilgisayarın tüm alanlarda olduğu gibi radyoloji dalına da girmesi ve ona da implante olması, sızmasıyla gerçekleşti.
Hı.
Bilgisayar tabii ki hesaplama ve diğer bir takım kolaylaştırıcı faktörleri de kattığı için evet, aynen öyle.
Hayatımızın her alanını kolaylaştırdığı gibi değil mi?
Görüntüleme tekniklerine de çok büyük katkısı oldu. Bu nasıl oldu? Hız bakımından katkısı oldu veyahut da görüntülemenin 3 boyutlu elde edilmesi konusunda oldu.
Hı.
Görüntüleme hızını özellikle çok önemli olarak etkilemiş vaziyette. MR ve BT teknikleri son 20 senede çekim süresini önemli derecede azalttı.
Hı hı. Çok çok hızlı bir gelişme olmuş esasında.
Bizim, evet, çok hızlı bir gelişme oldu. Önceden 1980'lerde bir kranyal BT tetkiki yaklaşık 1 saat gibi bir sürede olurken şimdi 10 saniyede oluyor.
Hocam yani aradaki fark korkunç bir kere. Bir saat nerede, 10 saniye nerede?
Evet, evet,
Artı bir saat de eziyet yani, kıpırdamayacaksınız.
evet.
Nefes, değil mi? Bildiğim kadarıyla nefes falan çok önemli.
Tabii şimdi şöyle, hasta kıpırdadığı zaman da çekimler o zaman tekrar ediliyordu. Yani tabii yeterli görüntü oluşmadığı zaman da bu sefer o inceleme tekrarlanıyordu.
Flulaşıyor çünkü görüntü, değil mi?
Dolayısıyla bir saatten bir saat diye düşündüğümüz inceleme bazen 2 saat, 2,5 saat gibi oluyordu. Ama şu anda öyle bir problemimiz yok. Hastayı yatırıyoruz, 10 saniyede çekim oluyor ve hasta bu süre içerisinde kıpırdasa bile o hareket artefaktları oluşmuyor. Yani hastanın masaya yatmasıyla kalkması yaklaşık yarım dakika gibi bir sürede gerçekleşiyor. Bu sırada hastanın hareket etmesi de çok önemli çünkü tarama çok hızlı oluyor.
İnanılmaz bir şey. Şimdi bu konuda esasında benim hatırladığım en son durum 30 saniyeydi. Yani yarım dakikaydı.
Evet.
Yarım dakikadan 10 saniye, 3'te 1 zamana inmiş.
Evet. Şimdi süreç içerisinde benim dediğim 1980'lerde bu bir saatti. Sonra 1990'lara geldiğimiz zaman BT'de gene bu bilgisayarın katkılarıyla tabii ki belirli bir aşama gerçekleştirildi ve spiral BT ortaya çıktı. Ama spiral BT şu anda eskimiş sayılıyor. Bizim şu anda 64 dedektörlü Philips marka bir BT cihazımız var.
<laughs> O bile diyorsunuz.
Bu o yarım dakikayı da 10 saniyelere indirdi. Yani sürekli bir aşama kaydediyoruz bu konuda.
İnanılmaz bir şey. Şimdi esasında şöyle bir şey var Murat Bey. İzleyenlerimiz için yani düşünebilirler ilk etapta.
Evet.
30 saniye ile 10 saniye arasındaki fark nedir diye. Şimdi ben bir tecrübeli televizyoncu olarak şunu anlatmak istiyorum.
Evet.
Kısaca, sonra size hekim olarak söz vereceğim. Şimdi esasında 30 saniye ortalama haber bültenlerinde izlediğiniz bir haberin süresi bile bazen 45 saniye. Ama bütün bir olayı, bütün bir olayın hikayesini anlayabiliyorsunuz. Aslında çok uzun bir